Evet.
Yedeklerimiz, dürbünümüz, gez göz arpacık. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra mermi yatağımız.
Hedef nere?
Hedef neresi olsun?
Asaf kıpraşma. Dur la dur. Dur. Yapıştır Ömer. Nereye? Ah düşüyor. Hop.
Ucundan vurdu ya.
Düştü. Dur la dur. <laughs> Yapıştır.
Merminin barutu az ya, o yüzden dolayı nereye gittiği belli olmuyor.
Asaf'ı burnundan vur Ömer.
Bu patlak. <laughs> Bunun barutu yok. Bu patlak çıktı.
<laughs>
Ne yapıyoruz? Bizde şey tükenmez.
İki tane daha vardı.
Çocukken içinde kuru yemiş varsa önce onlar yenilirdi.
Aha girdi içeri.
İçeri girdi oğlum.
İçeri girdi.
Sokarım, hiç affetmem. <laughs>
<laughs>
2'de 2.
Girdi mi? Yok, düştü.
Yok, tavana çarptı.
Hop.
Ya iyi mermiydi kanki, bozulmuş. Şey olmuş artık.
Güdümlü değil.
Güdümlü olmuş artık.
<laughs>
Yivle setleri bozulmuş mermileri.
Aynen.
Yiv set mermisi bozuk olduğu için
İki tane yerde. Bir tanesini yerde buldum.
Hadi bir daha.
İkili.
İkili mi? Dur, acele etme, dur lan. Yapıştır.
biri ucuna biri yere.
Ah.
Ah, o da buraya düştü.
Aa, şimdi ananı belledim, bekle. <laughs>
<laughs>
Asaf oradan bir kağıt atsana.
Eski gazete kağıtlarını gönder.
Eskiden biliyorsun annelerimiz apartmanlardan topladığı kağıtları yağlı kağıt olarak yapıyordu.
<laughs>
Yağlı kağıtla daha iyi bunlar.
Daha sivriydi, acıtıyordu.
Hem acıtıyordu hem daha iyiydi. At.
Dört tane.
Dur.
Aha.
İşte şarjörümüzle Türkiye havadan şarjör gönderdi bize.
<laughs>
Türkiye havadan şarjör gönderdiyse ne yapacağız? Kullanacağız. Yüzbaşı tut şunu.
Yüzbaşıyı kes. <laughs>
Komutanım. Şimdi nasıl yapıyoruz? İlk önce kağıdımızı düzgün bir şekilde, ya kenarları düzgün olması lazım.
Evet, bakın burası çok önemli.
Aksi takdirde
Ucunu bantlayacağım mı?
tükürükleyeceğim.
<laughs>